Ah, zahmet verdim sana.
Ne zahmeti Şadiye?
Ah, e, kim derdi ki bir gün senin hastan olacağım?
Kim derdi ki ben doktor olacağım? Doktor muyum ben? Neyse. Evet. Dön bakayım arkanı.
Ah, önümü dinlemeyecek misin?
Ben önce arkadan başlarım.
Soymayacak mısın?
Böyle iyi anam.
Ah, ay.
Şimdi derin nefes al.
Ah, hmm.
Al. Al ver.
Ah,
Ver al.
oh.
Şimdi öksür. Bir daha.
<laughs>
Öyle kibar değil. İnsan gibi öksür. Çüş! O kadar da demedik.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Şimdi dön. Önüne sıra geldi.
Ah, dinle, kalbimi dinle. Duyuyorsun değil mi kalbim nasıl atıyor? Ah, ah, oh.
Duyuyorum. Lan senin hiçbir bokun yok.
Aa, yok mu?
Ne getirdin beni buraya?
Ah Kemal yok deme! Durup durup terliyorum. Hele geceleri, sonra göğüslerime ateşler basıyor. Derken başlıyorum acayip acayip rüyalar görmeye.
Ah!
Ah, oh, oh.
Kız kaç yaşındasın sen?
On altı on yedi.
Çüş! Ben de on iki on üç. On iki mi desem, on üç mü desem? İşte on iki buçuk.
<laughs> Daha büyük gösteriyorsun.
Sen bana bakma, gösterişim iridir. Göstereyim mi?
Ah, ah, ay şimdi olur mu?
Kız senin derdin belli. Az mısın sen? Erkekten başka ilacın yok. Bir an önce evleneceksin.
Ah, ne güzel, ne tatlı konuşuyorsun. Doktor değil misin? Derman sendedir. Hadi ver ilacımı.
Ah!